Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli Sarıyerliler, değerli misafirler, değerli basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 2023 yılının ülkemize sağlık, mutluluk, huzur ve bereket getirmesini diliyorum. Yakınlarını kaybeden meclis üyelerimize, yakınlarına Allah'tan rahmet diliyorum. Değerli başkanım, ben önerge ve konuşmamı Ayazağa'da Rauf Denktaş Kültür Merkezi'nin düğün salonuyla alakalı yapacağım. Değerli arkadaşlar, Ayazağa mahallemizde bulunan eski Şişli Belediye Başkanı Sayın Mustafa Sarıgül tarafından yaptırılan, Sarıyer'e bağlandığımızda devri gerçekleşmeyen 2014 yılında AK Parti meclis üyelerimizin mahkemeye başvurması sonucu mahkeme kararı ile taşınmazın yani Rauf Denktaş Kültür Merkezi'nin Sarıyer Belediyesi mülkleri arasına kazandırılmıştı. Ben özellikle 2014-2019 arası bu mülkü belediyeye kazandıran AK Parti Belediye meclis üyelerimize buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Şimdi soruyorum. Rauf Denktaş Kültür Merkezi'nde neler oluyor? Sarıyer Belediyesi'nin yakın zamanda yaptığı bir ihaleden dolayı vatandaşlarımız fiyatların yüksek olmasından kaynaklı düğünlerini, nişanlarını, dernek gecelerini yapamaz hale geldi. AK Parti grubu olarak fiyat tarifelerini belirlerken komisyona gelen 3000 küsürlü rakamları bile çok olduğunu, burada dar gelirli vatandaşlarımızın kolaylık sağlanmasını talep etmiştik. Ama biz bunu talep etmemize rağmen maalesef bugünkü konuşulan rakamlar 30.000 TL'nin üzerine çıkıyor. Bu konunun özellikle iktidar meclis üyelerimiz Özkan Sucu ve Ünal Civak meclis üyelerimizin neden onay verdi veya haberleri mi yoktu? Bunu da ben özellikle merak ediyorum ve bu konunun kendileri tarafından özellikle takip edilmesini istiyorum. Değerli arkadaşlar, Ayazağa mahallemizde Sayın Şükrü Genç Başkan bir ziyaretinde vatandaşlarımız, derneklerimiz bu konuda Sayın Başkanımıza bu durumu iletmiş ve en kısa sürede çözeceğim sözünü vermişti Sayın Başkanımız. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Sarıyer Belediyesi sosyal belediyeciliği bırakarak özel sektör ile yarış haline girmiş ve İstanbul'da belediyelerin kültür merkezlerinde yapılan en pahalı düğünün ev sahipliğini yapıyor. Bu konuyu vatandaşlarımızın takdirine bırakıyoruz. Sayın Başkanım, biz AK Parti grubu olarak CHP'li Sarıyer Belediyesi'nin bu konuya acil bir çözüm bulmasını istiyoruz. Fiyatları makul bir seviyeye çekmenizi sizden talep ediyoruz. Ayazağalı vatandaşlarımız, STK'larımız, derneklerimiz, muhtarlığımız bu konuda çözüm bekliyor. Ben bu konuda yazılı önergemi vermek istiyorum. Sarıyer Belediye Meclis Başkanlığı'na Rauf Denktaş Kültür Merkezi düğün fiyatları hakkında aşağıda maddeler halinde yazmış olduğumuz sorulara cevap verilmek üzere önergemizin başkanlık makamına havalesini arz ederiz. 1. Rauf Denktaş Kültür Merkezi'nde düğün salonları organizasyon ihalesi ne zaman yapıldı? 2. İhaleye Sarıyer Belediyesi iştiraki olan Sarbel ve Sarfit şirketleri girdi mi? 3. Sarbel ve Sarfit ihaleye girmediyse herhangi bir nedeni var mı? 4. İhale ne kadar süre ile verildi? Toplam ihale bedeli ne kadardır? 5. Fahiş fiyata organizasyon yapan halkımıza bir düğünün maliyeti nedir? Önergemin başkanlık makamına havalesini arz ederim. Teşekkür ederim.
İlgili önergenin başkanlık makamına havalesini oylatıyorum. Kabul edenler kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi.